Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane kastım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte evinizi koruyan golemleri göstereceğim arkadaşlar sizlere. Gerçekten evinizi arkadaşlar koruyacak her türlü beladan arkadaşlar evinizi koruyabilecek golemler göstereceğim. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, lütfen videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, golemler evin içerisinde ve eve giremiyorum çünkü like atmanız ve abone olmanız lazım. Hem de arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olanların isimlerini okuyorum her videoda, biliyorsunuz arkadaşlar. Sizin de isminizin çıkmasını istiyorsanız video beğenin ve kanala abone olun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Abi ben neden videoda çıkmıyorum diyorsunuz. Arkadaşlar genellikle çıkan arkadaşlarımız yorumlarda falan yazıyor. Arkadaşlar sıra sıra çıkartıyorum. Yorum yazarsanız daha fazla şansınız artacak. Yorum olarak da golem yazabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen okumaya başlıyorum. Hasan Oyunlar'da Tunç Tank, Emre Style, Ayşe, Ozan Soy, Joker Bey, Roblox Shop, Halit Sarı, Fatma Güneş, Bahattin Balcıları buradan selamlar olsun. Bu arkadaşlarımız videoyu beğenmişler ve kanala abone olmuşlar. Hadi bakalım, sizler de bu tabloya çıkmak isterseniz videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi bakalım arkadaşlar, like atıp kanala abone olursanız da bu kapı açılacak, videoya başlayacağız. Hadi abi, hadi bakalım arkadaşlar, like atmanızı ve kanala abone olmanızı bekliyorum. Hop, olmuştunuz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen gidelim arkadaşlar be. Şurada bir şey yapalım, game moda geçelim. Ve artık arkadaşlar ne yapacağız? Hemen şöyle modu tanıtmaya başlayabiliriz abi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar evinizi koruyacak golemler değil mi? Başlığımız bu. Arkadaşlar şimdi mesela zombi geliyor, tamam mı? Şöyle ben size göstereceğim. İnanmayan arkadaşlar olabilir. Evet, havaya bir gece yapalım arkadaşlar. Şimdi havaya gece yaptık. Normalde arkadaşlar şöyle bir demir alalım. Tamam mı? Bir de arkadaşlar golemin kafasını alalım. Şöyle abi, normalde bir arkadaşlar iron golem yaptığımız zaman çok fazla dayanamıyor. Yani nasıl desem, mesela şöyle bir de oyunu barışçılı alsak çok iyi olacak. Tamamdır, aldım abi. Şöyle mesela arkadaşlar bayağı bir golem atıyorum, tamam. Şöyle abi bayağı bir golemi yani zombi koydum. Arkadaşlar zombi sürüsü mesela geldi şöyle. Hop arkadaşlar, golem bir süre sonra onlara yetişemiyor ve sahiplerine dalmaya başlıyor. Tabii ki de arkadaşlar golem güçsüz demiyorum burada ama arkadaşlar bir süre sonra yetişmiyor yani ve ölecek arkadaşlar. Tamam, öldü diyelim arkadaşlar. Çok fazla vaktimiz yok çünkü. Sizi oyalamak istemiyorum. Öl bakayım golem. Mesela bakın gidiyordu. Mesela ben şey yapmasam gidiyordu. Şimdi arkadaşlar şuradaki golemler öyle bir golemler ki arkadaşlar. Harbiden yani hem ölümsüz hem de arkadaşlar çok fena. Şimdi hemen gösteriyorum. Arkadaşlar ilk başta elmastan başlıyoruz. Şöyle elmas arkadaşlar. Şöyle hemen golemi koyuyoruz. Golem hit dedik ve boom arkadaşlar bu. Dur lan, dalmıyor. <laughs> Lan nasıl? Evinizi koruyan golemler oğlum, dalsana lan. Ha dur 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 dur. Buradan kaçıyor. Bu bir. Bu bir reis. Reis be, nasıl vuruyor be? Nasıl vuruyor arkadaşlar? Vallahi <laughs> lan bunu da öldürdü. Hadi bakalım. Arkadaşlar daha nelerini öldürecek bu adam. Siz bu adamı tanımıyorsunuz arkadaşlar. Hop. Bumbala. Hadi bakayım. İlk başta konuşuyor beyefendi. İlk başta konuşuyor. Ondan sonra gebertir beyefendimiz. Evet, biraz donuyor arkadaşlar ama bu kesinlikle golemlerin arkadaşlar boş bir arazide olsa böyle bir şey olmaz. Neyse hemen arkadaşlar şeyimizden çıkalım. Öldürüyor, gördük zaten. Neyse barışçılığı alalım arkadaşlar şunu da bir. Allah, bu ne lan, kapı kırılmak üzere. Şöyle bir koyalım bakalım. Aa, bu ne lan?
Allah Allah, böyle kaldı kapı. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sabah yapalım havayı. Evet, size diğer golemleri tanıtacağım arkadaşlar. Bu arada golemler gerçekten çok fazla. Mesela abi neyden golem olur arkadaşlar? Mesela demirden golem olabilir. Elmastan değil mi? Odundan bile arkadaşlar oluyor. Hatta ne odunu abi, durun. Size daha neler neler göstereceğim. Odundan var arkadaşlar. Nasıl mesela odun elmas kılıçta kaç vuruş ölecek? 1 dur 1. Ha, bir vuruş ölüyor lan. Galiba bir vuruş. Şöyle bir tekrardan deneyelim bakalım. Hop şöyle gel bakayım. Bu da bugün neden kaçıyor? Yok, iki vuruşta ölüyor. Tamam, iki vuruşta ölüyor. Mesela elmas golem arkadaşlar iki vuruşta ölmüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 23. Arkadaşlar bu arada arada böyle şey vurmadıkları oldu, o yüzden saymadım. 23 vuruşta ölüyor. Mesela abi size şöyle bir şey göstersem inanır mısınız? Şöyle arkadaşlar bir tane bir yere geçelim. Nereye geçelim abi? Şöyle şuraya geçelim, tamam mı arkadaşlar? Şöyle bir güzel bir yere geçelim abi. Şöyle şu tarafa arkadaşlar bir tane su yapalım. Şu an arkadaşlar burada suluk bir alan olmadan dolayı tam iyi gösteremiyor olabilirim ama kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar şöyle bir suluk bir alanımız var. Tamam mı? Şurada arkadaşlar suluk alanımızda mesela sünger arkadaşlar, sünger golemi ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya atacağız. Sünger golem git bakayım oraya. Suya git oğlum. Suya git arkadaşlar, bütün suyu eritebilecek arkadaşlar güçte. Şöyle hadi bakayım oğlum. Hepsini eritirsin. Hepsini eritirsin. Sana güveniyorum. Hadi bakayım koçum. Haydi bakayım oğlum, sana güveniyorum. Arkadaşlar bir dakika kaçıyor. Şöyle ittim ben bunu. İttim ben bunu. Hadi lan, şurada kaldı bir tek. Ha evet arkadaşlar görüyorsunuz bütün suyu eritti. Yani şurada gezmesi yeterli olacaktır arkadaşlar eritmesi için. Bu da bir vuruşta ölüyor. Başka neyden olabilir arkadaşlar? Bakın düşünelim. TNT mesela abi. TNT'den olabilir değil mi? TNT'den olabilir bence arkadaşlar. Şöyle ben bir de bunu şey yapacağım. Arkadaşlar TNT. Mesela şöyle bir tane şimşek atınca, aa, yanınca mesela patlamıyormuş. Aa <laughs> patladı. Bir dakika, patlıyormuş lan, nasıl patlamıyor? Bir daha TNT alalım. Şöyle hop arkadaşlar 1 2 şöyle hop. Bir dakika. Oha, şimşek attım az önce. Şöyle hop, bir dakika. Seni bir yakabilir miyiz? Yalnız oradan biraz uzaklaş bak. Burada evler mevler var. Aa, ağzını bunu kırmayayım bir dakika. Şuraları da bir düzelteyim arkadaşlar. Dağınık kalmasın. Şöyle hop bir dakika. Şöyle set 2 yapalım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi patlatacağım ona. Gel gel gel. Arkadaşlar şöyle evden <laughs> uzaklaşsın istiyorum ama uzaklaşmıyor da. Bir tane vursam patlar mı? Yok. Aynen, öldürünce patlıyor. Bu da böyle değişik bir şey arkadaşlar. Neyse şöyle hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle bir gidelim bakalım. Başka neyden olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Başka neyden olabilir? Neyden olabilir? Mesela tuğladan olabilir abi. Şöyle şunları bir atalım bakalım. Tuğladan olabilir. Yok, bu tuğla değil arkadaşlar. Şimdi bir tane tuğla alalım. Abi evinizi koruyan golemler lazım ya. Ha mesela camdan olur mu? Camdan bence olur arkadaşlar. Kumdan olamaz. Çünkü kumlar...
Otomatik yere düşüyor. Şöyle bakın. Camdan bile bir tane var. Abi kırılma sesi gelirse. Abi <laughs> kırılma sesi geldi. Çok iyi lan, çok iyi. Bayağı iyi. Neyse. Mesela arkadaşlar bir tane elmas goleme karşı ben kapışayım mı? Ne diyorsunuz? Ama bize dalar mı ki ya? Bilmiyorum. Bize dalıyor mu arkadaşlar golemler? Yok, bize dalmıyor diye biliyorum. Mesela ben bir tane roket alıyorum. Şöyle bir tane roket aldım. Şöyle bir tane mermisini aldım. Game Mode 0'a geçiyorum arkadaşlar ve kapışmak istiyorum ben bununla. Mesela gel bakayım. Ben de kapışacak mı? Ben de kapışabilir mi? Böyle bir şey var mı? Yok, böyle bir şey yok. Iron Golem size kapışır arkadaşlar. Mesela tek vuruşta ölecek mi? Oo, rokete de dayanıklı. Abi kimse bu golemin adamlığını sorgulamasın ha. Vallahi kimse sorgulamasın. Mesela bir tane bomba atsam hala hayatta kalırsa Allah da belasını versin arkadaşlar. Şöyle hop. Gitme lan. Oha. Abi yok artık ya. Geber ulan. Arkadaşlar smoke mumak atıyorum, boğulmuyor da. Bir tane daha attım abi bomba. Lan ölsene artık. Ölmüyor, ölmüyor arkadaşlar. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Görüyorsunuz. Buradan da mesaj aldık. Şöyle hop. Bir tane daha attım. Abi ölür müsün artık ya? <laughs> Kurban olayım öl. Arkadaşlar bu nasıl bir adam ya? Şöyle. O oğlum. Lan ben öldüm. Bu adam öldü mü? Ölmedi. <laughs> Bu nasıl bir adam? Bu nasıl bir adam? Bu evinizi değil arkadaşlar. Bütün malikanenizi korur yani. Neyse şöyle. Bu adam ölmüyor bu arada. Yok yok, bu adam ölmüyor. Neyse. Burada kalsın arkadaşlar. Bu adamda bir bug olmuş. Neyse şimdi arkadaşlar başka neyden var? Hemen hızlıca bir şekilde size göstereyim. Yünlerden var arkadaşlar. Şöyle yünden golemler var. Golem heat yazalım hemen. Şöyle. Bu arada golemin arkadaşlar şöyle bir şey versiyonu da var. Şöyle bir versiyon da var. Bu da güzel. Başka neyden var arkadaşlar? Bakalım hemen şöyle be. Hemen bakıyorum. Abi blokların çoğundan var ya. Mesela topraktan da vardır. Topraktan var mı bilmiyorum da. Vardır. Yok. Çimenden mi var o zaman? Bir şeyden vardı ama toprak veya çimenden bir şeyden vardı. Hop. Yok, yokmuş arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey yokmuş yani, sallamışım. Başka altın bloktan vardır. Ama mesela kütüphaneci olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aynen var. Başka arkadaşlar Nether'a bakalım. Hızlı hızlı size de göstermek istiyorum. Çünkü videoda arkadaşlar çok oyalandık. Nether'dan yok mu? Nether'dan vardır ya. Nether'dan yoksa başka hiçbir şey de yoktur. Şöyle hop. Bir dakika. Şöyle koydum. Hop. Aynen Nether'dan da var. Başka arkadaşlar neden olabilir? Şöyle bakıyorum da abi böyle hiç aklıma gelmiyor ya. Mesela kilden vardır. Aynen kilden vardır. Kahverengi yaptım. Aynen kahverengi geldi. Güzel. Başka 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 başka. Ya aklıma böyle blok gelmiyor. Abi sonra şunu inceleseydin. Keşke şunu inceleseydin falan. Gelecek yorumlara ben biliyorum. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın şimdiden. Çalışma masası var mıydı? Yok. Çalışma masası da yok. Hepsini arkadaşlar şimdi bakmaya çalışalım şöyle be. Başka. Kum taşından vardır. Bakın kum taşından vardır. Şöyle bakalım. Aynen kum taşından varmış. Yapraktan var mı? Yaprağa bakalım be.
Şöyle. Aha, yapraktan da var ha. Vallahi başka nereden bakabiliriz? Notobloğuna bakabiliriz. Notoblo olduğunu hiç zannetmiyorum. Yani aynen hiç olduğunu zannetmiyordum zaten. Başka neden olabilir? Modboard'da yapanın eline koluna sağlık. Çok güzel yapmış adam. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Başka da yok arkadaşlar sanırsam. Neyse, o zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Solda arkadaşlar kanalımız var. Sağda da bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olarak 300 bin kişilik dev ailemize katılabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar. Soldan kanalımıza abone olun ve sağdan da videoyu izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım lütfen arkadaşlar videoyu izleyin. Bu videonun sonuna geldik. O videoyu tıklayarak dünyanın en güzel videosuna gidebilirsiniz. Sol taraftan da kanalımıza abone olabilirsiniz ve aramıza katılabilirsiniz. Görüşürüz. Bak izlemedin, görüyorum. Bay bay.